Çocuklar, onun bağlamasına siz uğraşmayın. O ipini bakın, harflerden birer tane koyun. Her harfi bir onda kullanmayın. Hani birinin baş harfi olsun. Anladınız mı?
Türkçe dersimizi işlerken engelli doğan bir oğlağımız vardı. O oğlak konusunu işlerken oğlağın hayatını kolaylaştırmak için çobanın yaptığı fedakarlıkları işlerken, konuyu işlerken öğrencilerimizden bir anda bizim de öğrencilerimiz var, bizim de arkadaşlarımız var, özel gereksinim duyan, özel gereksinimli öğrencilerimiz var, arkadaşlarımız var. Onlar için biz de bir şeyler yapalım öğretmenim diye onlardan bir fikir geldi. Ne yapabiliriz diye düşününce bir anda öğretmenim bizim de evlerde kendimiz için kullandığımız, bileklik yaptığımız, kolye yaptığımız boncuklarımız var. Ya da çok kolay biz kumbara yapabiliyoruz. Bunlarla birlikte bir etkinlik yapalım. Bunları hem özel gereksinimli öğrencilerimize, arkadaşlarımıza hediye edelim. Hem de onları diğer öğrencilerimize satalım. Sattıktan sonra onun parasıyla özel gereksinim sınıfı, özel eğitim sınıfımıza bir ihtiyacını giderelim öğretmenim dediler. Bu fikir bize çok iyi geldi. Uygulanabilir geldi. Serbest etkinlik derslerimiz var bizim. Onlarda yapıyoruz. Ders aralarında yapıyoruz. Çocuklarımız da gerekli fedakarlığı gösteriyorlar. Velilerimiz de gerekli desteği sağladılar. Şimdi bayağı bir gelişmeye, ilerlemeye başladı çalışmamız, etkinliğimiz.
Burada engelli arkadaşlarımız için bilezik yapıyoruz, kolye yapıyoruz, takı yapıyoruz. Yaptıktan sonra hem satacağız hem de özel eğitim sınıfındaki arkadaşlarımıza vereceğiz birazını da.
Engelli arkadaşlarımız için onlara hediyeler yapıyoruz. Onların ihtiyaçlarını karşılamak için kumbaralı alıp satacağız ve sonunda paralarımızı da onlara bağışlayacağız.
Özel eğitim sınıfındaki arkadaşlarımız için hediyeler hazırlıyoruz.
Dersler kolay gelsin. Ziyaret edebilir miyiz? Buyurun çocuklar, gelin. Gel canım. Gelin bakalım. Gelin bakalım hadi. Şöyle geçin biraz, hadi bakalım.
Kimin ekin ya? Bunlar ne?
Boş kalmadan konuşabilirsiniz.
Teşekkür ederim arkadaşlarımıza.
Öğretmenlerinize de verecektiniz birer tane, onlar ne oldu? Altında en son şey var. Size iyilik hareketi yapınız, sınıfınıza başlatın diye. Öyle bir başladık, iyilik hareketi bir başladı. Öğretmenimiz.